30 Eylül 2025 tarihinde TRT1 kanalında Türk tarih dizisi Mehmed Fatih yeni bölümü, 52. bölümü ile izleyiciyle buluşacak. 51. bölümde, Bayezid'in istemediği bir şekilde iktidar oyunlarına çekilmesi ve Sultan Mehmed'in şehzadeyi idam etmeye karar vermesi izleyicileri heyecanlandırmıştı. Şimdi sıra daha da sürükleyici olaylara geldi. Sultan, Pontus'tan kutsal hazineyi getirme ve yaklaşan savaşa hazırlık gibi önemli görevlerle meşgul olacak. Çünkü düşmanlar silahlarını bırakmayı düşünmüyor. 52. bölümde olaylar hızla gelişiyor. Entrikalar artıyor, eski müttefikler ve düşmanlar sadakatlerini test ediyor. Mehmed ise kararlılığını ve stratejik dehasını gösteriyor. Savaş ve siyasi manevra sahneleri izleyiciyi etkisi altına alıyor. Oyuncuların performansları ise her sahneyi daha da anlamlı kılıyor. Dizi, tarihi doğruluğu ve özenle örülmüş senaryosuyla izleyiciyi büyülemeye devam ediyor. Her yeni bölümü sabırsızlıkla bekletiyor.